Herkese merhaba. Çanakkale Yenice ilçesinin Issız Cuma mezarlığına e, daha önceden sözünü verdiğimiz gibi yolculuğa çıkıyoruz. Yollar buzlu, sıkıntılı. Bu yüzden dolayı aslında dün gidecektik, pazar günü gidecektik. Ama pazartesi gününe kaldı bu e, yolculuk işi. Hala daha yollarda bir takım sıkıntılar var. E, umarım her şey istediğimiz gibi geçer.
Ya falan böyle pişman etme.
Not düşme.
Sor şuna, sor şuna.
Dur bir de ne soracağız be?
Muhtar nerede diye.
Dur bir dakika ya.
Dur.
Açılmıyor. Abi.
Gel emmi, bu tarafa doğru bakabileceğim be emmi.
Muhtarlık nerede?
Mu Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, abicim muhtarı nerede bulabiliriz acaba ya?
Muhtar kahve yanında da hadi görün bakalım.
Tamam.
Tamam. Eyvallah abicim.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan devam edelim. He?
Geldim.
Evet. Çekiyor musun şu an?
Çekiyorum. Çekiyorum ben de.
Arkadaşlar şu an e, Seyvan köyüne geldik. Muhtarla görüşeceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Selamünaleyküm. Fethullah falan değil, Fethullah falan değilsiniz değil mi?
Yok, yok abicim, yok.
Ben sünniyim baba. Ben farz kılıp çıkacağım.
Beyler. Abi sakın, sakın mezarlığın üstüne basmayın.
Abi bence buraları çekme. Çekme çekme. Abi, dur abi.
Evet, herkese merhaba. Burada daha e, şu an ıssızcuma mezarlığındayız. Burada daha önceden çeşitli YouTube kanalları veya başka insanlar gelip e, esrarengiz ve geceleyin paranormal olayların yaşandığını iddia ettiler. E, çeşitli kurgularla burada tuhaf olaylar yaşanıyormuş gibi insanlar gösterdiler. E, biz bu kadar kar yağmasına rağmen, yollarda buzlanma olmasına rağmen buraya kadar geldik. Buraya gelmemizin tek amacı burada geceleyin, e, gece veya gündüz tuhaf olayların yaşanmadığını insanlara göstermek. E, videonun geri kalanında içeride yaşanan, daha önceden yaşanmış esrarengiz olayları ve e, mezarlıkla ilgili bilgiyi videonun devamında içeri girdiğimizde vereceğiz. Şimdi içeri girelim.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ya ehli kubur. Amacımız çalmak, çırpmak, zarar vermek değil. Sadece ziyaret amaçlı geldik. Çekimimizi yapıp gideceğiz. Esselamu aleyküm ya ehli kubur. Esselamu aleyküm ya ehli kubur. Esselamu aleyküm ya ehli kubur.
Oğlum batıyor lan.
Abi gir kameraya. Kayıtta mıyız Ali?
Evet. Benim çok merak ettiğim buydu biliyor musun?
Evet. He? Dur. Dur burada şimdi. Işıkları hemen kuruyoruz. Şşş. Tuncay. Tuncay. Gel abi buraya. Ee, burada yaşanan esrarengiz olaylarla ilgili bir e, rivayetlerle ilgili bir bahsedeyim hızlı bir şekilde. Şu an arkamızda bulunan Issız Cuma Camii bundan altı yüz seksen yıl öncesinde e, bir gece içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde e, üç harfler tarafından, e, ruhani varlıklar tarafından bir gece içerisinde hiçbir çivi, hiçbir yapıştırıcı malzeme kullanılmadan bir gece içerisinde yapıldığı söyleniyor. E, diğer bir yaşanmış olaya gelecek olursak, e, doğum esnasında hayatını kaybeden bir anne e, yirmi günden sonra,
Pardon ama yirmi gün. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. yirmi gün. Belki bir yanlış okuma olmuştur. yirmi gün arkadaşlar. yirmi günden sonra emizdirirken ölüyor. Emizdirirken.
abi o zaman baştan alalım kardeşim.
Fark etmez. İçinde söyleyelim onu.
Ha tamam, sıkıntı yok. Ee, annesiyle bebeğini e, ayrı yerlere gömüyorlar. Bebek ve annesinin mezarı daha sonradan birleşiyor. Ayırıyorlar. Ondan sonra tekrar birleşiyor. Ayırıyorlar. Tekrardan birleşiyor. Ee, ve daha sonra e, bu mezarları, mezarla ilgili çalışma yapan kişi rüyasında bebeğin annesini görüyor. E, bizi ayırma diyor. Ondan sonra ayırmıyorlar, olduğu gibi bırakıyorlar. Şimdi Issız Cuma Camii'ne girelim. Ee, daha sonra da etrafı dolaşacağız. İyi seyirler.
Girelim içeri. Burası ne oluyor şimdi? Bilmiyoruz ama.
Abi bak hiç... Evet, şu an kayıttayız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Giremeyeceğiz herhalde. Yani gördüğünüz gibi eşyalar var.
Aynen, buraya girmiyor.
Burada eşyalar var da bir dakika.
Gelen bazı insanlar var. Yani çünkü ölen insanların akrabaları var burada.
Evet burada abi.
Şu yukarıda çatıyı da çeker misin?
Yalnız bir dakika. Abi içeride ilginç bir hava var içeride ya. Ama bir sıkıntı yok yani, gördüğünüz gibi bir burada girip namaz da kılınabilir, ibadet de edilebilir yani burada bir sıkıntı yok.
Ya edilmez demiyorlar zaten.
Evet, şöyle bir dolaşalım bakalım.
Kapatıyorum kapıyı.
Kapat abi kapıyı.
Tutar mısınız?
Bence girelim oraya.
Evet abi. Bir de
Benim ayak yüzüm şu, ben girmedim buraya.
ee, kaymadan.
Gidiyorlar, girelim yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, sıkıntı yok. Bir de
Evet. Bayağı bir sağlam bağlanmış.
evet.
Gördüğünüz gibi.
Bunu sökemeyiz.
Sökebilecek misin?
Abi sökelim.
Sanmıyorum.
Yok yok, sökülür o.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söktüm.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim deyip dışarı.
Açılmıyor.
Yok, onu, ay, o değil, o açılmıyor. Tamam, onu bırakın, teki açılıyor.
Bunu açın.
Normalde açılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayakkabıları çıkaralım beyler. Ayakkabıları çıkaralım. Çıkartamam ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıntı olmasın. Çıkaralım ayakkabıları.
Sadece bak e, kara olduğu yere basalım.
Evet. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkar.
Evet.
Ayakkabı da girilmez.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Girin abi.
Ee, bir dakika. Birisi beni kayda alsın. Al abi kayda. Beni alın. Evet. Issız Cuma Camii'nin içerisindeyiz şu anda. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yok.
Bir de yukarıyı çeker misin Emre?
Bakın. Evet.
Yuk e, bak.
Bakın üst kısmı da var bunun.
Şu, ş, Erdinç. Erdinç bak çeker misin bir dakika? Şurada e, şey Emre.
Arabalar durdu, bize bakıyor.
Hı? Çek, kes kes çek.
Tamam, arabalar dur. Sen bana ışık tut.
Abi şu an kayıtta yalnız, bir saniye.
Tamam, sıkıntı yok. Şu an alıyorsun değil mi? Evet, şu an Issız Cuma mezarlığındayız.
Mezarlık ha.
Issız Cuma Camisi'ndeyiz. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Önce bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiçbir şey yok.
Bir dakika.
Ben de gireceğim ya.
Abi bir dakika.
Yani dikkatli dikkatli bakıyorum, hiç şey yok.
Işıkları biraz daha getirebilir miyiz?
Evet. Abi şu kamerayı da tutabilir misin? Sen bir eline.
Neden?
Evet. Şu anda Issız Cuma mezarlığının içerisindeki Issız Cuma Camisi'ndeyiz. Ee, Facebook üzerinden de canlı yayına geçtik. Sözümü tuttum.
Şu an canlı yayın mı?
Şu an evet. Kaç? Şu an Issız Cuma Camisi'nin içerisindeyiz.
Abi o neydi ya?
Sus bir dakika. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, caminin içerisinde incelememizi yaptık. Ee, duamızı ettik. Allah'ın izniyle şimdi mezarlığın diğer kısımlarını gezeceğiz. Evet.
Üst kata çıkmaya gerek var mı?
Üst kata çıkmaya gerek yok. Şu an mezarlığı gezeceğiz.
Bir üst kat zaten şöyle bir gösterelim.
Evet. Göster abi.
Şu kadarcık şuradan merdiven var.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Pardon, burada mezar var. Erdinç yürü.
Ali tamam da canım benim, dur yavaş.
Nerede abi birleşen mezarlar?
Yaklaştık galiba.
Evet, şu an kar dizimizi geçti abi. Devam et. Kayıttayız.
Ayakkabının içine doldu.
Şu an benim de doldu yani. Yapacak bir şey yok şu an.
Ali, verir misin sen şu kamerayı?
Ya bunun kötü yanı mezarları göremiyor.
Abi nerede şu anda şey?
Ne tarafta mezarları?
Çekecek mi?
Çekiyorum. Nerede şu an?
Şu telefonu ver istersen bana.
Bir dakika yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
İttirme.
Neresi abi?
Kardan
Bir dakika abi.
He?
gözükecek mi mezar? Mezarın üzerinden gidiyoruz ya.
Abi kaç mezarların üzeri.
Kayıt.
Evet, burada birleşen mezarları görüyoruz. Annenin mezarı, bebeğinin mezarı. Duamızı okuyoruz. Ee, sizlere e, bunu gösterdik. Burada herhangi bir paranormal olay yaşamadık Allah'ın izniyle. Ee, duamızı okuyup inşallah biz de yavaş yavaş yola koyulacağız. Son olarak söylemek istediğim şey şu. Kesinlikle ve kesinlikle insanların dini duygularını kullanarak mezarlıklarda, çeşitli yerlerde paranormal olaylar yaşandığını iddia ederek insanları korkutmaya çalışan, insanların dinleriyle, dinlerini kullanarak, onların bazı zaaflarını kullanarak onlara tuhaf olaylar yaşanıyor, çeşitli olaylar yaşanıyor diyerek kendi yaptıkları oyunculukları ve kurguları göstermek isteyen insanlara kesinlikle ve kesinlikle itimat etmeyin. Gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık. Allah'ın izniyle şimdi eve doğru yavaş yavaş döneceğiz. Issız Cuma mezarlığındaydık bu akşam. Bir sonraki videomuzda da eğer bir sonraki videomuzda da eğer e, bu videoyu yorumlarınızda desteklerseniz e, Karadedeler olayının yaşanmış olduğu Davutlu köyüne Davutlu köyüne gidip e, o olayın orada yaşandığı iddia edilen kurgu olayların, paranormal olayları aydınlatacağız.
Ee,
E, eğer videoyu destekliyorsanız, beğeniyorsanız yorumlarınızda gördüğünüz şeyler varsa bizim gözümüzden kaçan belirtmenizi rica ediyoruz.